Miniş ve ponilerimin eğlenceli rüyası. Oynayacaklar bir miniş, üç de pony. Normalde daha çok pony var ama Rarity falan var, Rainbow Dash falan var. Ama sadece tatilde bunları getirebilirim yani Kayseri'ye. Hatta bunların üçünü aldık. Bu da eskiden Kayseri'de vardı zaten. Kayseri'de bulduk bunu eskiden. Eski miniş. Ama bunu kompüterden aldığım için LPS işareti yok. Şöyle. Şimdi oyuna başlayalım. Prenses Celestia annemiz bizi sana mı emanet etti? Evet canım. Annenlerin yarın mesleğinden dönecek. Yani sadece bir deneme meslekmiş. İşinden kovulmuş. Öyle bir şey. Hı, tamam. Ay benim çok uykum geldi. Ben yatıyorum. Ay ben de. Prenses Luna, biz yatıyoruz. Tamam canım. Biz sadece Rainbow Star'la biraz konuşacağız. Trixie, yatmadan önce benim yanıma gelir misin? Sen yatabilirsin. Tamam. Geldim Prenses Luna. Ay, gelin bakalım buraya. Sen de gel Trixie. Şimdi bakalım. Minişimize çok iyi bakın. O da bizim dilimizi bilmiyor. Çünkü o miniş daha pony değil. Oh, tamam. Bakarız. Hı hı. Hadi bakalım size yatağa. Sanırım benim de artık işime dönmem lazım. Prenses Luna, buraya gelir misiniz? Aa, tamam canım, gelirim. Ne oldu? Minişe bir şeyler oluyor. Ah! Canım, iyi misin? Aa, sadece bir kabusmuş. Prenses Luna gelip benim ruhumu alıyordu. Ah. Artık bununla ilgili çok şikayet oluyor. Neden kardeşim kötü olduysa hiç anlamıyorum. Kötülükte bir şey mi var sanki? Allah Allah. Neyse ben artık geçeyim yatağa.
Affedersiniz. Teknik hata yüzünden çok özür dileriz. Teknik hata yüzünden. Annemler konuşuyor da anneannemle gıcık oluyorum. Şimdi sabah olur. Yani rüyasında. Prenses Luna, biz neredeyiz? Ben de bilmiyorum canım. Burası neresi böyle? Çok garibime benziyor. Evet. Hem de çok. Ne yapacağız? Uçun çocuklar, uçun. Uçamayanlar var. İki kişi. Siz orada kalın. Biz size kapıyı açarız. Hadi bakalım uçalım biz de birlikte. Bu engelleri geçmemiz lazım. Çok zor bir işe benziyor. Hadi bakalım uç. Bir dakika. Oo, çok acıttı. Neyse. Engelleri geçmemiz lazım. Çok fazla şeyler var. Şimdi burası aslında çok da zor gözükmüyor. Sen bir de bana sor onu. Hadi gidelim. <laughs> Hadi çocuklar gelin arkamdan. Tamam Prenses Luna. Hadi.
Bayram kutladınız mı beni?
Evet, az önce teknik hata yüzünden özür dilerim. Hadi gelin çocuklar.